Seçime sayılı günler kala seçmenlerin büyük kısmı hala oturduğu ilçenin kaçıncı bölgede olduğunu ve oy vereceği partinin kimi aday gösterdiğini bilmiyor. Seçmenlerin adayları daha iyi tanıması içinse bir uygulama geliştirildi.
Nişantaşı'nda oturuyorum.
Peki İstanbul'da milletvekili seçimleri kaçıncı bölgede biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Birazını tanıyoruz.
26 parti seçime giriyor, 600 milletvekili kontenjanı için 13.036 aday yarışıyor. Seçmenin büyük kısmı ise adaylarını tanımıyor. Milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Bölgenizdeki milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Yani yok, ben parti olarak bakıyorum.
İsimleri tanımıyorsunuz.
Yok.
Hangi partinin hangi ilde kaç adayı var, isimleri neler ve kaçıncı sıradan seçime giriyorlar? Tüm bu bilgiler bir araya getirilerek mobil uygulamaya yüklendi.
13 bin üzerinde aday var ve kim nerede bilemiyordum. Araştırdığımda parça parça herhangi bir partinin sitesine girip bulmaya çalışıyordum. Medyada sadece popüler insanlar vardı. Yani ünlü insanlar, onları görüyorsunuz ama 5. 6. sırada kimler var göremiyordum. Bunların profilini bilemiyordum. Dolayısıyla bir istekle bunlar kimdir diye başladı.
Uygulamayı telefonumuza indirdiğimizde öncelikle karşımıza Cumhurbaşkanlığı adayları çıkıyor. Örnek olarak tıkladığımızda fotoğrafla birlikte yine sosyal medya hesapları, onun da altında özgeçmiş bilgileri bulunuyor. Ana sayfaya geri döndüğümüzde ise hangi partinin hangi ilden kaç milletvekili adayı çıkardığı isimleriyle birlikte yine karşımızda. Tekrar ana sayfaya döndüğümüzde ise son dönemde en çok araştırılan ve tıklanan isimler de yine burada yan yana bulunuyor. En altta ise ittifaklar listesi var. İttifaklara tıkladığımızda hangi parti hangi ittifakta bu bilgiye de kolaylıkla ulaşabiliyoruz.
İstediğiniz adayı hangi parti ya da il, seçim çevresi fark etmeksizin bulabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir güzelliği var. Diyelim ki Aydın birinci sıradaki bir adayın bir başka partideki birinci sıradaki rakipleri kimi görebiliyorsunuz?
Uygulama yalnızca milletvekilliği seçimleri için değil, her türlü seçim çalışması için devrede olacak.
Aklınıza gelebilecek herhangi bir adaylık olan yarışmada biz orada olacağız. Nedir bu? Örneğin Barolar Birliği'nin seçimi, örneğin Tabipler Birliği'nin seçimi, örneğin Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin seçimi. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş Kulübü'nün seçimleri. Herkes burada olacak. Aday kimse, herhangi bir yarışa giriyorsa adaylar kim bir jenerik olarak hani burada yayın hayatına devam edecek.